Gelene koyuyoruz yani.
Pardon da niye ayıp oluyor ki? Lütfen mütevazı olmayın. Koyun tabii ki ya. Bence çok doğru yapıyorsun. Kibarlığa hiç gerek yok. Bir de ne kadar zarif birisiniz. Ayıp olmasın diyorsunuz. Ne olursunuz ya.
İyi vallahi madem.
Keşke biz de koysak. Ne olur ya.
Madem öyle diyorsunuz. Vallahi geçen Fransız kolejinden çocuklar geldi. Onlara da koyduk.
Ha, onlar da gelip yiyor demek.
Tabii canım, hem de ne yemek. Bir saatte 7 tane yediler. Mesut nasıl koyuyor biliyor musun? Tak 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 seriye bağladı ya çocuk.
Canım benim. Aslanım benim be.
Ya bana bak, kolejler bile yiyorsa ben diğer insanları düşünemiyorum.
Geçen gelenlerin yarısı lisanslı futbolcuydu.
Değil mi?
Onlar da yiyor ha.
Ya yemez olurlar mı? Ama şimdi baktığında biz de iyiyiz.
İyi ne demek efendim? Ya harikasınız ya siz.
Ya.
Maşallah.